Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle ikinci anketimizin sonucu Milyonerler Kulübü'nü kazıyacağız. Kazanan numaralar 29, 37, 2 ve 40 arkadaşlar. 23, 27, 28, 15 ve 47 arkadaşlar. Burada bir şey çıkmadı. 39, 11, 17, 38, 4 arkadaşlar. İkinci sırada da bir şey çıkmadı. 7, 35, 24, 5 ve 49 arkadaşlar. İkinci sırada da bir şey, son sırada da bir şey çıkmadı. Bunda bir şey yok arkadaşlar. Kazanan numaralar 41, 33, 1 ve 13 arkadaşlar. 31 yok. 09 yok. 16 yok. 49 yok. 46 yok arkadaşlar. 47 yok. 12 yok. 26 yok. 38 yok. 43 yok. 36 yok. 10 yok. 29 yok. 22 yok. 45 yok arkadaşlar. Bu kazı kazandan da bir şey çıkmadı. Geçelim buna. Kazanan numaralar 40, 21, 4, 44 ve 49 arkadaşlar. 28 yok. 17 yok. 22 yok. 45 yok. 13 yok. 5 yok. 42 yok. 36 yok. 9 yok. 44 var. 30 TL buradan aldık arkadaşlar. 44'ten. 44 arkadaşlar. Buradan bir 30 TL aldık. Parasını kurtardık şimdilik. 32 yok. 47 yok. 25 yok. 31 yok.
26 yok arkadaşlar. Sadece bu kazandan, kazı kazandan bir 30 TL aldık arkadaşlar. 30 TL'de kazı kazan zaten 90 lira verdik. 60 lira zarar yani. Kanalımı izleyip yorum yapıp beğeni yapıp paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.